Arkadaşlar herkese yeni videodan merhaba. E, bu video traktör tanıtım videomuz. E, New Holland T T dört yetmiş beş. E, T T dört serilerini seviyorum. Bende de önceden T T dört altmış beş vardı ama yetmiş beş, yani T T dört yetmiş beş e, bendekine göre, yani altmış beşliğe göre apayrı bir e, segment diyebiliriz. Traktör ağırlığı olsun, motoru olsun, işte uzunluğu olsun, hepsinden bahsedeceğim videoda. Tabii kalıp olarak yani baktığınızda aynı gözükebiliyor. Ama derinliğe, derinliklere indiğinizde e, büyük farklar var. Önden başlayacak olursak ön taraf aynı ağırlık olarak altı tane otuz kiloluk ağırlığımız var. elli kiloda ağırlık mesnedimiz var. iki yüz otuz kilo bir ağırlığımız var önde. Ee, ön jantlardan devam edelim. yirmi dört jant iki yüz seksene seksen beş R. Özel bir istek olmadığı sürece de Starmax'ın lastikleri geliyor traktörün üzerinde. E, dönerli bir çamurluğumuz var. Döner başlık hareketli. Çok güzel. E, takım sandığımız var. New Holland'ın klasik yan park ve sinyalleri. Aynalarımız bu T M R paket değil arkadaşlar. Bu iki bin yirmi model bir traktör. Aynalarımız normal standart. Üst tepe lambalarımız da iki tane. Sarı far bunlar. Devam edecek olursak iki tane basamak. Traktöre çıkıyoruz iki basamakla. İçine geçmeden önce şöyle, şöyle bir dışını bitirelim. Ee, tek parça bir kapı, cam. Ee, kabinli klimalı power shuttle arkadaşlar traktör. Ee, sürüngen içeride bakarız şimdi, bunda sürüngen var mı yok mu? Onu içeride söyleriz. otuz jant bir arka lastiklerimiz var. dört yüz yirmiye seksen beş R. T T dört altmış beşte yanak olarak bir tık e, küçüğü geliyordu bu. üç yüz seksenlik geliyordu Starmax'ın lastiği. Bunda tabii ki de T T dört yetmiş beşte dört yüz yirmiye seksen beş lastik var. Yandan şöyle de traktörü güzelce bir gösterelim. E, yandayken T T dört altmış beşe ve T T dört elli beşe göre bir farkını söyleyelim arkadaşlar. altmış beşlik ve elli beşliklere göre traktör bir tık uzun. Bu da motorun dört silindir olduğundan kaynaklanıyor. Hemen motor özelliklerinden bahsedelim öndeyken. E, dört silindir New Holland'ın yerli S sekiz bin e, motoru var arkadaşlar bunda da. üç bin üç, üç bin dokuz yüz silindir hacmine sahip traktör iki yüz doksan altı Newton metre tork üretebiliyor ve yetmiş beş beygir ve bu torku bin dört yüz bölü devir dakikada yakalıyor. Yani en büyük zaten altmış beş ve elli beşliklere göre dört silindir bir motor. Tork iki yüz doksan altı Newton metre tork var. Ve silindir hacmi gerçekten tatmin edici arkadaşlar. üç bin dokuz yüz bir silindir, silindir hacmi var traktörde. Yani ciğerli bir motor. Ağırlığına gelecek olursak Ağırlık olarak traktör üç bin üç yüz kilo. Evet, ek ağırlıksız. Şimdi üç bin üç yüz kilo. Önde var dedik. iki yüz kilo diyelim. üç bin beş yüz yaptı. Arka jantlarda var. bir iki, iki de öbür tarafta var. kırk beş kırk beş bunlar. doksan doksan yüz seksen. iki yüz de buna yuvarlasak. üç buçuk, üç ton yedi yüz kiloluk bir traktör bu. Ağırlıklarıyla birlikte. Böylece komple. Yani bence üç bin yedi yüz kilo e, tatmin eder. Mesela benim Erkunt yetmiş Lüks bundan ağır ve üç silindir. Yani yakıt anlamında kıyaslarsak yani benim Erkunt'tan bu kafa kafayadır yakıtı ya belki. Öyle diyebiliriz. Şimdi traktörün arkasına geçecek olursak arkadaşlar dört hidrolik çıkışımız var traktörde. Asansör çekimiz var. Kollar kurt ağzı değil. Normal yuvarlak nano göz kollar. üç bin üç yüz bir e, kaldırma kapasitesi var. E, bir tarafta e, şey var, destek pistonu var. Ufak bir destek pistonu var şurada. Arka stoplarımız falan aynı. Arka aydınlatmalarımız da altmış beşlik ve elli beşliklere göre aynı. Tepe lambamız yanında. Arka camımız da aynı. İşte burada e, cam suyu. Şurada bir römorkör fişimiz var. dört hidrolik çıkışımız var. Şu orta kolu asmak için. E, New Holland'da şey gelmiyor. Hidrolik orta kol gelmiyor. Sonradan veya işte e, traktör alırken sıfır alıyorsanız bayiyle, bayiyle bir pazarlık yapabilirsiniz. Onu ekliyorlar. Hidrolik orta kolu ekliyorlar. E, bu tarafımıza geldiğimizde ise seksen iki litrelik bir yakıt depomuz var arkadaşlar. Yani bu traktör için az bence ya. Şöyle bir yüz beş yüz on litre falan olsaydı. Bu korumalık e, ızgara şeklinde olan değişti. Sebebi ise ses yapıyordu. Normal şey geldi. Şimdi traktörün içine bir geçelim. Zaten traktör yüz kırk saatte. Ambalajları falan sökülmemiş. Bu arada traktörde sürüngen de varmış arkadaşlar. Yani en dolusu. O New Holland oturmayalı bayağı bir olmuştu ya. Özlemişim.
Şimdi arkadaşlar T M R değil dediğimiz gibi. Çünkü bu iki bin yirmi bir. iki bin yirmi birin sonu ve iki bin yirmi ikilerde işte bu T M R geldi. İşte çeker, dört çekerler elektronik. Burada bir, e, şey var. Ön camın sileceği var. Burada diferansiyel kitleme var. Power shuttle'ımız gerçekten debriyajın ve yumuşaklığı ve power shuttle'ın şu, e, yumuşaklığını, sıkıntısız geçişlerini cidden New Holland'da beğeniyorum. Debriyaj bayağı bir yumuşak, yumuşak. Frenler de keza öyle. Şimdi frenlerle alakalı arkadan bir şey göstereceğim az sonra. E, sunroofumuz var. Bir de perdemiz var burada. T D dörtteki en sevdiğim şeylerden biri. Güneşlik perdemiz var şöyle. E, bir tane kabin içi dikiz aynamız var. Şöyle baktığımızda traktör yüz kırk sekiz saatte mazotta yok. Çünkü satılmış traktör, içinde mazot bırakmaması normal. Bir tane hostes koltuğumuz var burada. Şurada kuyruk mili devir şeyimiz var. beş yüz kırk ve beş yüz kırk, yani yedi yüz elli ve beş yüz kırk var normal. Bu kuyruk el freni, kuyruk mili el freni. Bu tarafa geldiğimizde şuradan başlayalım. dört hidrolik çıkış var arkada. iki kumanda kolu. Şurada bir el gazı var. Şurada bir lift otomatiğimiz var. Bakın bu elektronik. Bu mandallı değil. E, dört ana vitesimiz var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şimdi ambalajını da çıkarmak istemiyorum. Traktör satılmış. E, üç tane de ana vites var. Şey diyebiliriz buna. Takviye seri buçuk olayı diyebiliriz. Yani on iki ileri on iki geri oluyor traktör. Traktör şöyle, yani direksiyon şöyle oynar başlıklı. Bu da çok seviyorum. Mesela Erkunt'ta ben şimdi ilk bir ay alışamadım şuradan ayarını şey yapmaya etmeye. Şurada hidrolik kumanda kollarımız var. Kolları yani arka kolların. Yükseklik, hassasiyet. Şurada, e, şeyimiz var. Sürüngen vitesimiz var. Ee, pardon arkadaşlar, bu traktör on iki ileri on iki geri değil. Sürüngenle birlikte yirmi dört ileri yirmi dört geri oluyor. Sürüngen de bölüyor. Aynen. yirmi dört ileri yirmi dört geri oluyor traktör sürüngenle. Yani her bir viteste de sürüngene taktığınızda e, mesela diyelim birin dördünü oradan ikiye bölüyor. Burası on iki yapıyor. Şu da çarpı iki yirmi dört ileri yirmi dört geri oluyor traktör. Evet, onu atladık. Orada bir hata oldu.
Ee, kabine gelecek olursak iki tane hoparlör var. Sağda ve solda olmak üzere. Şöyle. Ondan sonra altı tane yuvarlak havalandırma menfezi var. Klimamız analog. Ee, New Holland klimasından ben memnundum. Ön tarafta da şurada cam havalandırmaları var. Cam buğu falan yapmasın diye. Onlar da güzel düşünülmüş. Yani gayet iyi. Ve e, T T dörtlerin kabinini beğeniyorum ben ya. Yani New Holland oturmayalı bayağı uzun süre olmuş. Özlemişim diyebilirim. Şimdi traktörün arkasından devam edeyim arkadaşlar. Traktörün arkasında bir ayrıntı göstereceğim. Bu T T dört altmış beş ve yetmiş beşler için hemen oraya geçelim. Şimdi arkadaşlar arkada göstermek istediğim bir olay var. Şu çıkıntı mesela, şu her iki tarafta da, yani şurası. O işte o sürüngenle alakalı bir şey. Sürüngen vites var bunda. Bir de e, bu tarzlar hem arka daha ağır hem de frenler daha kuvvetli oluyor. Mesela benim T T dört altmış beşte frenler biraz zayıftı. Çünkü normaldi, yani geniş arka değildi. Şurası yoktu mesela. Şurası ve ondan sonra kovan geliyordu. Mesela e, T T dört serilerini alırken onlara çok dikkat edin. Gerçekten ikinci elde de hani herhangi bir galeriye veya biniciye satarken e, insanların çok dikkat ettiği bir şey oluyor. Alıcıların. Ben mesela T T dörtü alırken hiç dikkat etmemiştim. Ama bayağı bir dikkat ediliyor onlara. E, traktörde bir eksiklik ne var derseniz e, tabii ki de şurası boş. Bir hava kompresörü olsa çok iyi olurdu traktörde. Yani şuna bir hava kompresörü koysalar cidden tadından yenmezdi. E, T D'lerde var o da. Şimdi bahsetmediğim herhangi bir nokta yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. E, bu tarz traktör tanıtım videoları e, gelecek. Şu an mesela bu traktörün e, satış fiyatı, liste fiyatı dediğim gibi sekiz yüz altı bin, sekiz yüz on bin falan gösteriyor ama şu an biniciye bu traktörler, yani şu an alacağım desek sekiz yüz elli sekiz yüz altmış civarlarında fiyat çekiyorlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.